Herkese tekrardan selamünaleyküm. Gördüğünüz üzere rakip Mecit. Dünkü oynadığımız oyuncu, sildirdiğimiz kişi. Bugün onunla birlikte ceza sahası dışı challenge yapıyoruz. Gördüğünüz üzere. Yani benim oyuncularım ceza sahası dışından vuracak oyuncular. Defans hattım kötü. İkimizin de kalecisi kırklık. Filippo Inzaghi arkadaşlar. Evet, maç sekiz dakika olacak. Uzatmalar açık sadece. Penaltıları kapalı. Evet, maça geçelim. Bakalım bizi neler bekliyor. Bu arada mikrofon düzelteyim. Yani ses kalitesi kötü diye kardeşimin kulaklığını koydum böyle üste. Onun mikrofonunu kullanıyorum. Lan <laughs> düşüyor kulaklık. Şimdi ayarladım. Evet. Şunu şöyle koyayım. Dakikayı da görürüz. Evet arkadaşlar, maçımıza başladık. Frenkie de Jong, Neymar. Abi kötü başladım. Bu arada ceza sahası dışı challenge, onu da unutmayalım. Ceza sahası içinde gol atarsak iki tane kendi kalemize atmamız gerekecek. Kluivert atamadı. Kluivert, Vieira, Messi, Rashford kaçtı. Salah atamadı. Ruben Dias. Evet, Mecit uzun topa başladı. Klasik Mecit. Carlos, Frenkie de Jong, Rashford pası attık. Şöyle Salah'la koşalım. Bir Salah. Uf, ne yargıda attım lan Salah'la. Olmadı. Evet. Memphis. Ay, Memphis de Ligt diyorum. Matthijs de Ligt. Messi bir daha şut. Olmadı. Kafam mikrofona çarptı. Evet. Neymar. Lan baskı yapılmaz. Plukiata. Top bizde kaldı. Neymar. Olmadı ve faul aldık. Mükemmel bir ölü yaprak golü için hazırlanın arkadaşlar. Mikrofonu düzeltiyorum arada sırada. Mükemmel bir ölü yaprak golü gelecek. Onu söyleyeyim size. Kalede zaten Armutingen var. Kaldırdım. Abi dışarı vurdu ya. Ölü yaprağı dışarı mı vurursun?
Evet, dakikalar on beş, halen maç sıfır sıfır. Bakalım maç neler getirecek bize ilerleyen dakikalarda. Messi, Messi vurdu. Kaleci Inzaghi. Oy. Dünyanın en iyi kalecisi ya. Dünyanın en iyi kalecisi Inzaghi. Normalde yemesi lazım. kırklık bir kaleci. Boyu da çok kısa. Hemen gol yesin diye yaptık. Maalesef yemiyor. Yani bazı mesela biz bazen keyiften maç yapıyoruz Mecit'le. Ceza sahası dışı challenge. Bu arada bu videoya sponsorumuz yok maalesef. Ve bu da dışarı vurdu. Yani Mecit'le yapıyoruz. Inzaghi çok kurtarıyor dedik. Videoya da çekelim. Adamlar görsün Inzaghi nasıl kaleci. Evet, Messi şu anda oynayamıyorum ya. Messi. Frenkie de Jong. Evet, çok kötü oynuyoruz. İnşallah ikinci yarı daha iyi oynarız. Kluivert. Oy. Filippo Inzaghi kurtarıyor beni. Ee, birazdan videoyu durdurup başka yere geçeceğim arkadaşlar. Burada oynayamıyorum. O adam ne yaptı öyle? Evet, Mecit orta açmaz. Yani kaleye vur aynen. Evet. Delight attık. Messi, Frenkie de Jong. Mükemmel çıktık. Atlat çakalım. Ah be. Olmadı. Ruben Dias aldık. Alamadık. Messi o hep vurmaya çalışıyor oralardan. Yani diyor illa bir gün sana atacağım diyor ama atamıyor halen. Orada Vieira. Uf, nereye atıyorsun ya? Ansu Fati vurdu. Kaleci Inzaghi takımı taşıyor. Dakikalar otuz bir. Maçta tabi gol olması lazım. Gol de olmuyor. Alın, ilk gol benden geldi. Dedim şutu çekerken dedim. Benim kalecim kurtarıyor, onunki de güzel. Kurtaramıyor. bir sıfır öndeyiz. Bakalım maç bize neler gösterecek. Ansu Fati'si vurdu. Dışarı vurdu. Normal. Uf, İkinci yarı bir başlasın da ben başka yere geçeceğim. Burada oynayamıyorum. Evet, daha pas atamıyor, gelmiş. Pes oynuyor diyeceğim, ben de atamıyorum. Dalan şut. Ay, direkten döndü. Ah be, direkten döndü. Yani kötü bizim için. Bakalım maç bize neler getirecek. Abi direkten döndü, yedik golü.
Dedim. Atamayana atarlar. Bu kadar basit. Ne oluyor? Abi öyle vurulur mu ona ya? Rummenigge değil, yapacak bir şey yok. Abi beleş yedik gol ya. Ben hep yediğim her gol beleş zaten. Alın topu. Evet, adam mal gibi vurdu. Ben bir yer değişeyim. Yer değişeceğim şimdi, göreceksiniz. dört beş gol Mecite Pompe. Evet. Yer şu anda değiştim. Sesim nasıl geliyor şu anda bilmiyorum. Şu anda iyi mi geliyor kötü mü? Bakacağız. Evet, ikinci gol atamadık maalesef. Şu kulaklığı kucağıma koyayım da mikrofondan ses de iyi gelsin. İlk yarı sekiz şut, üçü isabetli bizim. Onun yedide dört. Onun isabet oranı daha iyi. İlk yarı sekiz dakika olmuş hemen. Rivaldo. Rivaldo gol. Abi bu kadar basit gol olmaz ya. Oha! Benim kalecim de kurtardı ama onunki de. Hak etti. Sorun yok. Comeback gelecek. Hissettim ya. Oynanmıyor ki mikrofonla. Ee, aynen. Abi nasıl o kadar beleş yedim ya. O da girsin gelsin bana girsin yani. O kadar beleş. Süre de çok geçti. sekiz dakika bir dahaki. Maçı altı dakika mı yapsak? Ah! Geçsen var ya. Oynanmıyor kulaklıkla. Gerçekten oynanmıyor. Onun Messi'si, onunki de direkten dönüştü. Adam comeback yaptı bize karşı ya.
Evet, o daha iyi oynuyor. Yani ama ben comeback yapacağıma inanıyorum. İnşallah da yaparım. Abi, oha hakem. Üf, abi ne oluyor ya? Atsanıza pası. Oy. Dua edelim de kalecimizin üstüne geliyor. Evet, adam gibi oynamaya başladım şu anda. Oynanmıyor ki. Oynanmıyor ki. Adam gibi oynayayım. Abi kanser olacağım. Bu ne ya? Bu ne? Abi oynanmıyor, oynanmıyor. O kadar yani. Ben de topçu değişeceğim. Olmuyor. Gerçekten olmuyor. Of. Normalde Mecit'e beş altı atmam lazım yani. Hep atıyorum. Bir şey olmuş bana, bir şey. Video çekerken oynanmıyor. Bu telefon yüzüne var ya. Telefonun bok gibi. O kadar kasıyor ki video çekerken. Zaten normal maçta da kasıyor da onda az kasıyor. Video çekerken hele var ya abi geçsene ya. Sorun yok. Yenebiliriz zaten. Dışı ve gol. iki iki oldu. Ceza sahası dışından attık golü. Evet, halen yenebiliriz. Bu kadar sövdüm telefona ama. Hak etti. Ya yanlışlıkla geriye oynadım. Allah cezanı versin. Varane, Vieira, Maradona, Maradona. üç iki oldu. iki birden çevirdik. iki dakikada iki gol. Böyle ya. Onun Haaland'ı vurdu. Uf. Milimetrikle, yani milimetrik böyle dışarı gitti. Bu ceza sahası dışı challenge olduğu için biraz video uzun olabilir çünkü hep maç duruyor.
Evet, Neymar. Neymar Haaland'a verdi. Döndür. Zaten iyi dönmedi. Dönse belki atabilirdi. Romario. Çek fişi. <laughs> Çok kötü vurdum ya. Zaten farkındaydım olmayacağının da. Yapacak bir şey yok. Bakalım. Devam ki öndeyiz. Daha demin telefonda seviyordum. Şu anda mutluyum. Çünkü öndeyim yani. Üf, yanlış kişi. Maradona oyuna girdi, attı golü. Salah'la Maradona atıyor abi. Böyle solda oynayan adamlar çok iyi plase vuruyor nedense ya. Gerçekten çok hoşuma gidiyor. Maradona'yı şöyle ortaya çekelim. Oha. Evet, dakika seksen yedi. Şöyle bir uzun atayım. Mecit'i sinir edeyim bari. O bazen sinir oluyor, böyle süreyi geçirmek için yapıyor. Ronaldinho. Ah be Ronaldinho. Evet, son dakikalarda gol yemek istemiyoruz. Aldık topu. Atıyorum uzunu. Maç bitsin hemen. Maçın bitmesini istiyorum. Hayır, son dakikalar Mecit vurdu. Ve üç iki yendik arkadaşlar. Bu maçta ceza meza yoktu. Yani yendik üç iki. Son dakikalarda comeback yaptım. Yani videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay. Bay bay.